Selam arkadaşlar. Hepinize hayırlı cumalar diyorum. Ee, yeni günde e, hayırlı işler, bol kazançlar, her şey gönlünüzce olsun. Yine bir hafta sonu bitir, haftayı bitirdik. Ee, yeni bir hafta sonuna gireceğiz. Yarın e, gündüz Bursa ve akşam İstanbul yarışları var. Herkes açık olarak e, Bursa İstanbul'u tercih ettim. Hem güzel yarışlar var hem de çok da kalabalık olmayan program. Üstelik işinden çıkan insanlar da olabilir akşamleyin, belki değerlendirmek isterler diye fırsatlar olması açısından İstanbul tahmini yapmayı tercih ettim. Bu arada e, bir gün önceki e, yine İstanbul altısını tutturup e, değerlendirip e, teşekkür mesajı atan herkesi de e, tekrardan kutluyorum. İnşallah yarın da e, yine aynı başarıyı gösterir. Mutlu bir şekilde kapanışı yaparız yarın akşam. E, dilerseniz hemen tahminlerime geçmek istiyorum. Altıgan ilk yaş şartlı bir, bir yarışla başlayacak. E, bu yarışta ben sadece e, idman pistinde izleyebildiğim safkanlardan e, üç, beş, altı, yedi, sekiz nolu safkanları izleyebildim. Çok da açıkçası böyle e, göz doldurmadılar galoplarında. Onun haricinde bir ve iki ve dört nolu saf, özür dilerim. E, evet bir, iki ve dört nolu safkanlar başka şehirlerden geliyor. Yani özür dilerim. beş, bir numara İstanbul'da yapıyor ama galoplarını İdman pistinde seyredemedim. Yoktu galobu. O yüzden e, kağıt üzerinden bakıp da karar vermek zorunda kaldım. Yani e, dediğim gibi e, üç, beş, altı, yedi, sekiz nolu safkanların galoplarını pek beğenmedim. Yani e, kağıt üstünde de baktığım zaman e, en güzel galobu bana göre iki numaralı Çelik yapmış bu yarışta. Ankara'dan gelen bir safkan. Zaten e, genellikle böyle Ankara'da veya Kabakum pistte işte e, iyi hazırlanıp gelen atlar genelde daha başarılı oluyor ama göremediğim için de tam da e, net bir şey de söyleyemiyorum. O yüzden mesela burada e, beş numaralı bir Hat Sabırlı var. E, biz e, idman pisti gerçi görüntüsü var ama çok beğenmedim ama Mahmut Ünlü gelip binmiş. Yani şimdi kendi atları olabilir, ailesinden birinin atı olabilir. Fakat e, ben mesela jokey olsam sorarım yani at nasıl, ne durumda, kazanacak gibi mi, kazanmayacaksa gelmem yani ta Urfa'dan kalkacağım bir ata binmeye e, İstanbul'a geleceğim. Yani tabela yapacaksa da gene gitmem yani bir at için. E, belki bomba yapabilir, bilemiyorum. Ondan sonra mesela e, dört numaralı Ferit Baba var. Feritlerin kendi atı. Kocaeli'nde hiç pist hazırlanmış. Yani ne olacağı belli değil gibi gözüken bir yarış bana göre. O yüzden e, ben bu yarışı imkanı olanlar hepsi yapsın diyeceğim. Ben haş, e, hepsi yazma taraftarıyım. E, çünkü bugün de mesela Ankara'da bir yarış vardı. İkinci ayakta altı numara Dipika isimli safkan üç yüz küsür gündür koşmuyordu. Çıktı üç boyla çok rahat bir şekilde yarışı kazandı. Bu safkanı ben bugün e, Güzel ikincilikleri vardı fakat e, hiçbir tane galobunu görmediğim için hiçbir yerde değerlendiremedim. E, yani bilerek yapıyorlar bunları. Eğer böyle e, iyi galop yapan işte tay olur, yeni koşacak at olur veya uzun zamandır koşmayan bir at olur. Böyle atların saatçileri galopları saklayıp ondan sonra da kendileri ya oynuyor ya da oyuncuları var, onları oynatıp işte e, parayı bulmaya çalışıyorlar. E, bunu yapanın da Allah cezasını versin inşallah diyorum. E, o yüzden de burada da böyle bir şey olabilir. E, dediğim gibi tabii e, siz isterseniz e, küçültebilirsiniz kuponu. Seçim sizin. Ama ben hepsi yazıp rahat bir yarış izleme taraftarıyım. Çünkü zaten sonlara doğru e, azar atlara da önereceğim kuponda. Ona göre de değerlendirirsiniz. Altıgen ikinci yarısı on beş handikap bir yarış. iki numaralı Golden Compass ön tarafta e, rahat kalacak gibi gözüküyor aslında ama bir Goygoçe'ye var. Bu safkanda bazen kaçıyor, bazen bekletiyorlar. Ne yaptıkları belli değil. Bir de bir mesafe bin beş yüz olduğundan dolayı da iki numaralı Golden Compass yarın için belki zorlanabilir. Çünkü ön tarafa kaçıp bitirmeye çalışacak. O yüzden ben bu yarışta geriden gelecek atlarında şanslı olduğunu düşünüyorum. iki numaralı Golden Compass yanında bir numaralı Arput Rüzgarı, üç numaralı Döfem, dört numaralı Azmantor, beş numaralı Miss Perfect ve son e, ikinci güzel olan yedi numaralı Lex Stallions'ı yazıp bu ayağa geçmek istiyorum. Altıgen üçüncü yarısı kısa vade altı Burhan Şenemgen koşulu mesafeli bir yarış. Burada da bir numaralı Derviş kaçarak bitirmeye çalışacak. İstanbul'da ilk defa koşacak bir isim. Nasıl koşacağını bilemiyoruz tabii ki. Kazanabilir, kazanma ihtimali var. My Bright bir yarış önce bu safkanın ön tarafta kaçtı. Yarın kaçar mı? Derviş'i kovalar mı? Bunu da tabii ki yarın göreceğiz. Tam kestiremiyorum. O yüzden bir numaralı Derviş'in önde tempo kurup bitirmeye çalışacağı yarıştı da. Geriden gelecek iki tane isim var. Bunlardan bir tanesi iki numaralı Last Impact. Bir diğeri de üç numaralı Stillman. Bu iki safkan da iddialı olacaktır diye düşünüyorum. Bu iki isimden sonra da yani çok geniş oynayanları da dört numaralı Zillatibor bir önceki Sentik pistteki ikinciliği fena değildi. Ondan sonraki beşinciliği e, pek tatminkar değil. E, dileyenler, geniş oynayanlar bu safkanı değerlendirebilir. Ama önceliğim bir, iki ve üç şeklinde olacak. Altıgen dördüncü ayası grup üç Fethi koşusu. E, uzun mesafeli iki bin dört yüz metre çim pistte koşulacak bir yarış. Burada da ilk şansı ben son ikinciliğinde güzel olan e, bu safkanlar içinde hem yaş olarak da genç isim dört numara Fairly Section'a veriyorum. Kendisine e, iki tane de rakip olarak safkan var tabii ki burada. Uzunları iyi koşan bu iki isim birer tane de yarış gördüler. E, gerçi Fairly Section o gün Distant Shine iki geçti ama e, yarın daha farklı koşabilir. O yüzden buraya da e, dört numara Fairly Section yanına bir ve iki numaralı safkanların yazılması taraftarıyım. Burada önde bir tane kaçacak isim var. O da beş numaralı Uçan Fil. Ee, daha önceki senelerde <laughs> aynı yaz böyle bir yarışta hatırlayacaksınızdır belki bazılarınız. Ee, aynı bunun gibi bir yarışta azatlı bir koşuydu. Tek kaçak safkandı. Çıkıp beş on boy hatta daha fazla farkla E, kimse de kovalamayınca bitirdi. İnşallah yarın e, gene öyle bir şey olmaz <laughs> diyorum. Uçan fil yani sınıf olarak bunlardan, çünkü çok alt sınıf bir isim. E, bakalım yarın izleyip göreceğiz. Altıgan'ın beşinci adı kısa vade, e, özür dilerim, handikap yirmi iki bir yarış. Burada iki numarayı Gelin Aslanı favori çıkmış. E, yarın belki A G F'si yüksek çıkabilir ama burada çok e, ön, yani çok dediğim iki tane önde gidecek isim var. Kaçak isim var. Hele ki Uzun Bey e, Ege'nin aslında ben sanmıyorum yani nefes aldırmaz bana göre. Çünkü daha önceki yarışlarından biliyorum. Çok ısrarlı bir şekilde sopa kamçı ön tarafa ısrarlı bir şekilde e, kaçık at varsa bile e, gönderiyorlar bu atı. Yarın da muhtemelen de öyle olacağını düşünüyorum. O yüzden de burada iki tane split atacak atı e, değerlendirmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi son yarışında e, tek olarak önerdiğim bir numara Şenhan. O gün aprantisi erken yürüdü. Erken yürüdüğünden dolayı, kolay gittiğinden dolayı da e, düzlükte safkanını zorlamadı. Yani tuttu böyle. Yani hadi deyince sanki e, altından çıkacakmış gibi sandı atı. E, çok kolay döndü düzlüğü. Her yerde tutuyordu ama hadi dedi. Bir anda e, at devrini bulamadı. Geriden gelen atları son anda geçildi. Yarın ona göre de zaten bir taktik vereceklerdir ilgilileri Şenhan'ın aprantisine. Öyle düşünüyorum. Bugün gerçi e, Mert Gökalp Arslan da e, Palavan'ı katletti Ankara'da. O safkan da bugün kazanırdı. Hiç kaybederi yoktu bana göre. Bir önceki yarışında çok güzel bir şekilde Palavan'la start alıp e, ön taraftan yani e, Bartolomeo muydu? Bir tane at vardı, o kaçıyordu. Hemen onun dışını tutmuştu. Önde gidiyordu ve çok kolay kazandı. Bugün de çıktı. Ön tarafa gitmedi. E, yani çok kötü bir biniş yaptı. At ona rağmen sonlarda uçarak geldi. Aslında çok da öyle sprint atan, acı sprint atan bir at değil. Fakat kalitesiyle geldi gene. Yani bugün norm daha böyle ön tarafta yakın gitseydi yüzde yüz kazanmıştı yarışı. Ee, ona göre de inşallah Mert Gökalp Arslan da yarın e, güzel bekleme yapar Şenhan'la ve e, bu yarışı kazanmaya çalışır. Bir diğer isim de beş numara Zeki Dayı olacak. Bu safkanda gene e, fena yarışları yok. Sonlarda çok kuvvetli gelebilen bir isim. E, son ikinciliğinde de adeta Bursa'da uçarak geldi o gün. Yarın İstanbul'da süratli gidecek olan bence bu koşuda sonlarda rakiplerini zor anlar yaşayacaktır. bir ve beş eşit şanslı görüyorum. Altıgan'ın beşinci ayağında. Ve günün sonu on dört handikap bir yarış. bin dört yüz çim pistte koşulacak. Bu yarışta bir tekim var. Ee, özür dilerim, bir tekim var. O da dokuz numaralı Bye Bye Lulu Bay isimli safkan. Ee, çim pistte koştuğu üç yarışında ikinci, birinci, ikinci şeklinde. Özellikle son ikinciliğinde de erkek atların yanında bir yirmi üçte biten yarışta çok az farkla e, kaybetti yarışı. Bana göre burada e, dişi yarışı. E, hem çim pisti seviyor hem yarış tecrübesi de iyi. Son koştuğu grupta gayet e, yani bu grup için kötü sayılmayacak bir grup. O yüzden e, banko olarak yazma taraftarıyım. Yarınki İstanbul yarışında son ayakta dokuz numaralı Bye Bye Lulubay'ı.
Evet, yarınki İstanbul görüşlerim bu şekilde. E, muhtemelen Bursa ile ilgili e, video tahminim olmayacak. Hafta sonu inşallah görüşürüz. Cumartesi pazar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalıma abone olmayan izleyicilerin de abone olmasını ve e, sizlerden videolarıma like atmanızı e, diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.